Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle modifiye serisine kaldığımız yere devam ediyoruz. Geçen Lamborghini yapmıştık. Bugün Toyota Corolla yapacağız. O bir tane ona geç. Şimdi modifiye etmeye başlayabiliyoruz. Önce tamponlarından başlayacağız. Tamam. Böyle. Böyle güzel. Buraya da plaka yapacağım. Sade bir plaka. Önce gri alak da gerçekçi plaka yapacağız. Sunroof yapmayacağız arabaya. Camları güzel değil, cam. Tamam. Oldu bu sefer. Tamam, arabayı ayarladık. Şimdi buraya da şey yapacağız. Buraya da bıyığını yapacağız arabanın. Lamborghini'ye de yapmıştık aynısını. Nedense şu bıyık yapmasını seviyorum bu aralar. Bak yine yapamadık. Tamam. Böyle güzel bir. Tamam. Bunu da kırmızı yapacağız. Bordo olmasın. Şu lambaları. Burayı yeşille yapalım. Siz nasıl istiyorsanız istediğinizi yapın arkadaşlar. Modifiye serisini bana da gönderin takipçilerimden. Yine yanlış yer aldık da oyun bug'a giriyor hep.
Şurada yeşili kopyalayacağız aynı yeri. Bunu bu sefer farklı versiyonunu yapacağız. Ama daha güzel versiyonu olabilmesi için çok güzel oldu. Bu arabada aynı modern klas arabası Toyota. İşte arabalar da güzel ama. Şimdi bura en kötü yer. Tamam, böyle olsun işte. Tamam. Buraya da bir sunroof yapalım ama bu küçük olacak. Tam şu ortaya gelecek şekilde yapın ha. Bakın sakın kötü yapmayın sunroof'u. Kötü olur. Öyle olmayacak. Rengi uyumlu oldu böyle. Sunroof açılmış gibi görünüyor. Şimdi ben Toyota'sını koyacağım. Ben Toyota koyacağım. Sonra plakayı yapacağız. Toyota dediğin böyle olacak. Tamam, Toyota'yı hazırladık. Corolla'yı. Şimdi sıra geleceksek plakaya. Bakın önce ben burayı yapım geleyim burası. Evet, o kısmı geçtik. Sırada böyle yapacağız biz. Toyota Corolla yazılarını da yapacağız. Da ben Toyota Corolla'yı Toyota Corolla Benz mi yapsak?
Bak hep kötü olmaya başlıyor. Burayı yine yapın. Sonunda zor olsa da başardık. Böyle yapıyorum ben. Tamam, oldu. Şimdi bu yazıları da silelim. Sırada bas yapmakta kaldı. Diğer işte ses sistemi yapacağız yani. Bu çok zor bir şey yapması. Dur, şundan yanlışlıkla girdim arkadaşlar. Bunu böyle yeşilimsi renk yapacağız. Basları. Ses sistemindeki şu yuvarlakları. Düz olacak. Oldu. Olmadı. Şimdi oldu asıl. Tamamdır. Bu iyi oluyor arkadaşlar. Bunu da sarı yapıyoruz. Ses sistemini yapalım. Önceki arabada yapamamıştık. Yani yapılmıyor önceki arabada. Önceki arabaya gerek bile yok ses sistemi. Lamborghini'ye gerek yok da Toyota'lara güzel oluyor. Toyota Corolla'lara. Ses sistemi tamam. Şimdi arabanın jantlarını sonra seçeceğiz. Videonun sonlarına yakın. Film çekelim önce. Şurada yazı yazalım. Caz. Bunu zor bir şey yapmış.
Tamam. Bak şu göçüntüleri yapalım da. Buraya Türk bayrağı yapıp önce. Tamam. Akşam da arkadaşlar soru cevap videosu gelecek. Akşam size soru cevaplı video hazırlayacağım ona göre. Bu video biraz daha uzun olacak diğer videolara. Biraz uzun olacak ama fazla da uzun yapmayacağım arkadaşlar. Yani beni tanımanız için yapacağım. Tanışak ki. Tanıyın işte. Tamam oldu Türk bayrağı. Buraya da ben istediğimi yazayım. Buraya Gio yazacaksın. BMW Fan 38 gibi. Böyle yapacağız. Buraya da BMW Fan 38 yazarsak güzel. Sıradaki özelliğimiz arabaya yapacağımız ise şey oyun şu sürümü şu topaç çıkartmasını bir yapıştırsam iyi olur. Oyun bir bug'a girdi hemen. Arkadaşlar hemen geldim, oyun bug'a girdi. 5 dakikalığın 5 saniyeliğine çıktım. Şimdi geri geldim. Bir tane şundan yapıştırmak istiyorum. Şimdi camlarında film çekme zamanı. Bu bitti.
Ses sistemi tamam. Bu Toyota'ya yakışmaz. Yakıştı ha. Yakışmadı da değil. Bunun öncekinde sarı yapmıştık. Bunu biraz böyle olsun. Ayarlamayacağım. Sıra yanaklarına gelirsek eğer. Böyle olsun yanakları da. Yanaklarının rengi her zaman beyaz olur. Bunu da mavi yapacağım. Tamam, araba hazır. Şimdi bunu bir basalım. Toyota'yı. Hazır. Hemen test sürüşüne geçelim. Bu arada araba güzel oldu ve çok güzel oldu. Bu arada motoru da takın hemen geleyim. Bu arada az öncekinin motoru stok haliydi ama şimdi çok güzel Toyota Corolla. Bir de basık ya. O kadar güzel ki bu videoda saat 2'de yayında. Saat 2.30'da yayında, hemen izlemelisiniz, hemen izleyin ha. Hadi görüşürüz. Bye.